Evet efendim, merhabalar. 2013 YGS sorusuyla karşınızdayız. Hemen sorumuzu çözmeye bakalım. Parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu tip sorularda ben genelde aşağılardan böyle cins olanlardan başlarım. Birinci kişi anlatım kullanılmıştır. Bu hemen dönük değil mi? Motorun burnu kıyıya dönük. Çok çok 20'sini yeni geçmiş gösteren görevli binme sırasını gelene kadar elini uzatıyor. Bak hep bak bak o bu şu falan filan. Ben var mıyım? Ben yokum. Birinci kişide anlatım neydi? Benli anlatım. Ama üçüncü kişili anlatım, oğlu anlatım. Bu var mı? O onlarla anlatımla gidiyor. Dolayısıyla cevap kesinlikle Edirne. Bu soru bu kadar. Ama biz ne yapacağız tabii ki? Devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Hemen bakalım. Ne arayacağım? Farklı cümle türleri, öznellik, tahmin, olayları oluş sırasına göre veriyor mu? Bakalım efendim. Çok çok 20'sini yeni geçmiş gösteren görevli binme sırası gelene elini uzatıyor. Uzattı. Genç erkekler ellerini vermeden atlıyorlar. Yardıma gereksinimi olmadığı düşünen orta yaşlılar da aynısını yapıyormuş. Kadınların çoğu uzatıyor elini. Kolunu hızla yukarı kaldırıp tuttuğu eli bırakıveriyor görevli. Hemen bir arkadakine uzanıyor. Yardımcı bak ne yapıyor? Olayları hep akış sırasına göre anlatıyorlar. Doğru mu? Doğru. A var mı? Kesin var. Devam edelim metnimize. Omzunu kastığı, gücünü koluna bileğini topladığı anlaşılıyor zaten. Yani tahminen. Bak burada da kocaman bir sanki var mı? Var. Bu da tahmin olur mu? İkisinden dolayı kesinlikle olur abi. Zaten tahmin ediyorsam öznellik var mı? Kesinlikle var abi. Farklı cümle türleri. Bunda nereden bakarsan bak bak. Motorun burnu kıyıya dönüktür. Doğru mu? Kurallı. Çok çok 20'sini yeni geçmiş gösteren görevli binme sırasını eline uzatıyor. Kurallı. Genç erkekler ellerini vermeden atlıyorlar. Bak yardıma gereksinimi olmadığı düşünülen orta yaşlılar da ne? Eksiltili. Doğru mu? Eksiltili. Şimdi tamamlanmamış bir cümle var. Tamamlanmış bir cümle var. Farklı cümle türleri oluşturmuş oldu mu? Oldu. Ha başka tarzdan da bakar mıyız? Yine bakarız. Yine çıkar. Ama cevabımız zaten Edirne'ydi.